Fatih Altaylı, fatihaltaylı.com.tr. Tezgahın hedefi İran mı, Türkiye mi? Türkiye son Hamas-İsrail çatışması başlar başlamaz en doğru tavrı alan ülkelerden biriydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Batı dünyasının beklentisinin aksine son derece doğru bir tutumla meseleye son derece soğukkanlı bir biçimde yaklaşıyor, tarafları sükunete davet ediyor, sivil kayıplardan ötürü İsrail'e başsağlığı dilerken İsrail'in operasyonunun sivillere zarar vermemesi için çaba gösteriyor, etkili bir tavırla dünyayı da bu yönde çaba göstermeye davet ediyordu. Batı şaşkındı. Türkiye'yi İslamcı radikallerle yan yana göstermek için yıllardır Batı basınının ve siyasetinin gösterdiği çaba boşa çıkıyordu. Türkiye aklı selimden yana tavır almış gibi görünüyor. Türkiye'yi Batı'dan ve NATO'dan dışlamak isteyen ve Türkiye'yi şeytanlaştırarak yerine Suriye'de kurdukları kukla sözde devletçiyi ve Kıbrıs Rum devletini geçirme çabasındakilerin oyunu boşa çıkacak gibi görünüyordu. Ancak belki de aynen Suriye'deki ayaklanma gibi asıl hedef olan Türkiye'yi belirlemiş olması muhtemel Hamas-İsrail çatışması uzayıp İsrail işi katliama doğru götürmeye başladıkça Türkiye giderek aklı selimden uzaklaşma emareleri göstermeye başladı. İçeriden de yükselen seslerle Türkiye'nin tavrı sertleşmeye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dili batıdaki Türkiye karşıtlarının istediği tona evrilmeye başladı. Yıllardır IŞİD ve Hamas yanlısı olarak göstererek kendi kamuoylarında mahkum ettirmeye çalıştıkları Türkiye yeniden onların istediği kıvama gelmeye başladı. Tabii bunu isteyen Batı ülkelerinin istihbarat örgütleri, Türk Cumhurbaşkanı'nı bu yöne itebilmek için Türkiye'deki etki ajanlarını, özellikle de sözde İslami cemaatler arasına yerleştirdikleri adamlarını da devreye sokmaya başladılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan radikal çizgiye itilmeliydi ve bunun yolu içerideki sözde Müslüman, özde ajan grupları faaliyete geçirmek ve Erdoğan'ı zayıf yerinden yakalamaktı. Ve giderek bunda muvaffak olmaya başlamış gibi görünüyorlar. Erdoğan giderek tonunu sertleştiriyor. Arabulucu ve barışı sağlayıcı akılcı Orta Doğu lideri pozisyonundan terör örgütlerine hoşgörülü İslamcı lider konumuna itiliyor. Şunu herkes bilmeli ki kim Türkiye'yi ve liderini bu pozisyona itmeye kalkıyorsa, Türkiye'yi Hamas çizgisinde göstermek, liderini Hamasçı haline getirmek istiyorsa o Türkiye'nin düşmanıdır. Kim ki Türkiye'nin Orta Doğu'daki bir gerilime tek yanlı ve taraf tutarak müdahil olmasını istiyor ve bu politikaya doğru gitmesini sağlamaya çalışıyorsa o Türkiye karşıtlarının adamıdır.
Bu politika aynen Suriye İç Savaşı'nda olduğu gibi bu çatışmayı da en büyük zararı Türkiye'nin göreceği bir Orta Doğu sorunu haline getirir. Bazıları bugün İran'ın gaza getirilerek bu çatışma bahanesiyle hedef haline getirilmek istendiğini söylüyor. Bu oyuna düşürülmek istenen İran mı yoksa Türkiye mi? Çok da emin olmayın. Bana göre Hamas saldırısının liderin Türkiye'de olduğu bir günde başlatılmış olması bile Türkiye'ye karşı tezgahın bir parçasıdır. Türkiye'ye kurulan bu tezgahı en iyi görecek olanlarsa muhtemelen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın olacaktır. Türkiye'yi dengeli bir politika tutup Orta Doğu'nun dengesini yeniden tesis edecek ve bu konuda doğru politikanın üretilmesini sağlayacak olanlar onlardır. Aksi tüm tavır ve bu tavrı destekçileri Türkiye'nin başına beladır. Bir siyasi görüşün markası olmak iyi midir? Togg, benim de konuşmacılarından birinin konu olarak yer alacağım etkinlikteki sponsorluğundan çekildi. Kurumsal olarak bu tartışmaların içinde olmak istemediklerini belirterek sponsor olmayacaklarını belirttiler. Bunu yapmaya mecbur bırakıldıklarını tahmin ediyorum. Emir demiri keser. Aslında burada tek sorun ben değildim. Bunu etkinliğe, organizasyona saldıranların farklı mesajlarından görmek mümkün. Saldırının hedefi ben gibi gösterilsem bile etkinliği hedef alanların farklı mesajlarında sadece benim değil, etkinliği organize eden firmanın kimliği de hedefe oturtuluyordu. İktidar sahipleri açısından rahatsız edici olan bu etkinliği düzenleyenlerin CHP ve CHP'li belediye ile yakın oldukları iddiasıydı. TOGG'un sponsorluğunu eleştirenler bir yandan da İmamoğlu'na yakın birinin eşinin organize ettiği bir etkinlik nasıl olur da bizim TOGG'umuz tarafından desteklenir mesajları veriliyordu. Bir otomobil, bir siyasi araç, bir siyasi meta haline getirilmişti. TOGG'a asıl zarar veren aslında bu tavırdı. Tüm topluma, hatta tüm dünyaya hitap etmesi gereken bir endüstriyel ürün, bir parti, bir siyasi görüşün malı, bir tür siyasi İslamcı bayrağı haline getiriliyordu. Markaya asıl zararı veren de aslında buydu. Yıldızı parlayan bakan. Geçen dönemin en fazla yıldızı parlayan bakanı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ydı. AK Parti muhalifleri tarafından bile beğeniliyor, muhtemelen kabinenin en geniş taban tarafından beğenilen bakanı haline gelmişti. Bu dönemde ise bir başka isim, toplumun çok geniş bir kesimi tarafından helal olsun denilen icraatları çok kısa süre içinde gerçekleştirdi. O kişi İstanbul'un eski valisi, şimdinin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. En AK Parti karşıtı, en anti-AKP çevreleri bile Ali Yerlikaya adı geçtiğinde herkeste bir beğeni, herkeste bir bravo adama tavrı oluşuyor.
Çetelere karşı peş peşe yaptığı operasyonlar, son birkaç yılda suç örgütleriyle siyaset arasında var olduğu düşünülen bağlantılara karşı yürüttüğü savaş, eski bakanların ve siyasetçi çocuklarının ortak veya bağımsız yürüttükleri faaliyetleri engellemeye başladığına olan inanç, eski valiyi herkesin gözünde yükseltiyor. Bana göre Ali Yerlikaya da artık AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları arasında olması gereken bir isimdir. Fahrettin Koca'nın İstanbul adaylığının parti içinde tek alternatifidir. Teke Tek Bilim biletleri ve hedefimiz. Teke Tek Bilim programlarının bazı bölümlerinin Kasım ayından itibaren seyircili yapılacağını daha önce duyurmuştum. Bunu da Türkiye'de sinema, tiyatro ve neredeyse tüm sanatsal ve kültürel etkinliklerin biletlerini sanal ortamda sunan ve özel tiyatrolara da büyük destek veren Biletini Al uygulamasıyla birlikte yapacağımızı da açıklamıştık. Seyircili ilk Teke Tek Bilim 15 Kasım günü ve 16 Kasım günü iki farklı mekanda sizlerle buluşacak. İlk programda Profesör Doktor Celal Şengör ve Profesör Doktor Ahmet Aslan'la beraber olacağız. Ve bu iki programın biletleri dün itibarıyla Biletini Al'da satışa sunuldu. Şunu da hemen belirteyim, ne benim ne de değerli hocalarımızın bu bilet satışından bir gelir beklentimiz var. Biletini Al da kendi payını almayacak. Bilet satışlarından gelen tüm para salon masrafları çıktıktan sonra bir fonda toplanacak ve önümüzdeki yıldan itibaren doktora öğrencileri için bir burs fonu olarak kullanılacak. Dünyanın ilk 100 üniversitesinde temel bilimler alanlarında doktora programlarına kabul edilmiş öğrencilerin ihtiyaçlarına göre kimi okul, kimine yol, kimine kira yardımı olarak ulaştırılacak. Üstelik fon bizim elde edeceğimiz bilet gelirleriyle de sınırlı olmayacak. Biz ne kadar bilet geliri elde etmişsek Met Yapım da fona aynı miktarda katkı sağlayacak. Hedefimiz öğrencilere yıllık 50 milyon TL'lik bir imkan yaratmak ve bunu her yıl arttırmak. Ne zaman insan oluruz? Doğruda ısrar edecek cesaretimiz olduğu zaman.